Merhaba arkadaşlar, salon penceresinin önündeyiz. Birçok bitkilerimi buraya koydum. Balkondan kare saksıları, küçük boyutta olanları buraya pencerenin önüne koydum. Artık buradan e, güneşi alacaklar. Küçük balkona sığamadık. Dolayısıyla bazılarını böyle salona paylaştırmak zorunda kaldım. Biliyorsunuz geçen kışı bu salonda geçirdim ben. Bütün bitkilerim burada pencere önündeydi, masa önündeydi, koltuk üstünde, her yere serpilmiştik. Ee, dediğim gibi yağmurumuz maalesef yağmadı. Yağmayınca ben de akşam biraz yine sulama yaptım. Bu perle, perleden bir iki yaprak aldım. Çok yumuşamışlar arkadaşlar. Yumuşayınca da mecburen su verdim. Şimdi hepsi kütür kütür oldular. Ee, hatta şunu, şu Richards şöyle lastik gibiydi, bildiğiniz lastik gibiydi. Bakın şimdi kütür kütür olmuş, lastiğin şey yaprağını alırken tık diye gidecek şekilde ses çıkar yani. Ee, öbür türlü yumuşakken e, ses mes çıkmıyordu maalesef. Şöyle şurada şöyle göstereyim ya size, pencerenin kenarından doğru göstereyim. Orada Monsterosa var. Oradan yine yapraklarını aldığım bitkilerim var. Orada bir tane kıvırcığım var. Albert'imi de öyle suladım. Biliyorsunuz Albert e, fazla suyu sevmez. Sulayınca da hemen böyle pıt diye yaprağını döker. E, dökün, e, su verince bakın parlak parlak yaprakları oluyor Albert'in arkadaşlar. Pırıl pırıl cilalı gibi parlar. Burada e, Agavodis'im e, bu daha tam toparlamamış kendini. Demek ki yeterince su vermemişim. O kadar susamış ki arkadaşlar. Gerçekten böyleydiler artık, yumuşak yumuşaktılar böyle. E, ortası biraz sertelmiş. Bakalım kenarları nasıl olacak akşama kadar. Bir yine gözümün önünde böyle bir kontrol edeyim. Ee, yoksa biraz daha su vermem lazım. Burada da Noble bebekleri var. Buraya yapraklarını koymuştum. Noble bebekleri çok güzel oldular. Bunları da büyük saksılara aktarmam lazım. Burada e, dibinde bebeğiyle, bir dakika şöyle çekeyim yönünü. Pikros arkadaşlar bu. Bu da çok güzel şeker pembesi, böyle toz pembe, uçuk pembe görünüyor.
Ee, kahvemi de aldım yanıma. Hem yudumlayayım hem de size çekim yapayım dedim. Burada da Debi var. Debi de çok güzel oldu. Bazı bitkileri kendime ayırdım. Ee, mesela bakın Nobel'den e, bir sürü bebek var. Bunları diktiğimde hepsi de çok güzel olacaklar. Ee, şunlardan yaprak aldım. Bundan olsun, şu Orion'dan. Orion'un bebeklerini de ayırdım. Yapraklarını da aldım. Şöyle. Ee, içeriye de bu özel tür sardunyalarımı aldım. Biliyorsunuz bunları e, aldığımda çekimini yapmıştım size. Zen Garden'dan almıştım. İki tane. E, Rosalinda bu. Özel tür. Küçücüktü, minnacık bir türdü. E, bundan geldiğinde bir tür aldım. Zor tutturdum diyebilirim gerçekten. E, o da bu kadar oldu. E, bu da e, etiketi üzerindeydi. İnşallah düşmediyse ben size okumak istiyorum. Neydi neydi? Blossom değildi de. Bir dakika, şurada yazıyor. Saksısına yapıştırmıştım. Ha, Denise. Arkadaşlar bu da Denise. Ee, bu böyle. Bunu pazardan al-, pardon, bunu Zen Garden'dan aldım. Bunu da pazardan aldım aslında. Çiçek pazarından aldım. Ama e, renkleri her ne, her ne kadar benzese de hmm, bazen bu bana sanki biraz farklı gibi geliyor ama belli de olmuyor. Yani aynı gibi duruyor. Sanki bunun e, çizgileri böyle dalgalı gibi, için desenleri bunlar böyle göbekten çizgi çizgi gidiyor gibi. Ama tomurcuklarının yapıları aynı arkadaşlar. Yani belki konum farkından da olabilir. Bunları şimdiden böyle içeriye aldım. Ee, özel tür olduğu için hassas olabilirler diye düşündüm. Bunlardan hep çelik alacağım. Ee, tekrar e, seneye yedeklemek adına. Ee, çok güzeller gerçekten. Ben çok beğendim. Çiçekleri muhteşem. Şöyle. Evet, diğer pencerenin önüne geldim. Burada da yine debim var. E, debi kenarlardan yavru çıkarmış arkadaşlar. Bir tanesi burada yavru vermiş. Bir tanesi de şöyle burada. İki tane, hatta şunun altında da var. Üç tane bebeğimiz var arkadaşlar.
Evet, burada da yine Orion bebeklerimiz var. Sonra burada da biliyorsunuz e, kelle almıştım. E, Suyon Firil. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde büyümeye devam ediyor. Edecek Allah'ın izniyle. Kaç tane? Üç tane bebeğimiz var şimdilik görünen. Burada delightlarımız var. Burada Vampire Red Ball'lar var. Bebişler. Burada da yine Noble var. Noble e, aslında çok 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 güzel kızarıyor. Ama bu da bebek yapmada çok cömert. Şöyle altları yine bebek dolu. Şöyle aslında tam kelle almalık olmuş bu ama almayacağım. Yeteri kadar bebek ürettim. Bu da Luella. Luella'nın da yapraklarını aldım. Çok büyüktü. Bu saksıdan dışarı taşıyordu yaprakları. Şöyle büyük büyüklerdi. Bu da müthiş bir renklenme e, yapıyor. Burada yine Dusty Rose'umuz var. Burada da yine sevdiğim Frills'im. Ee, şöyle burada da yine Noble var. Noble çiçeklenmeye durmuş. Bakın bu da yavrusu Noble ortadan. Ortası çilli çilli olmaya başladı arkadaşlar bunların. E, renklenmeye böyle başlıyor muhtemelen. E, bu pencerenin ilk önüne getirdiğimde maalesef bazı bitkilerimde yanıklar oluştu. Hmm, çok üzüldüm. E, ama sonbahardır dedim, Ekim ayı dedim, güneşi zarar vermez diye düşündüm. E, ön, ya şu bulutlu yağmurlar öncesi, beklediğimiz yağmurlar öncesi oldu bu tabii, yeni değil. Yağmur da yağmadı. Ee, sonra baktığımda hepsinde değil, sadece bir tane yaprağında olmuş. Belki de sularken oraya bir e, su damlası da değmiş olabilir. Mercek etkisinden de öyle yanmış olabilir. Badem şekerlerimiz burada, bakın ortasında su kalmış mesela. Bunu almazsam yanıklar oluşabiliyor. Bunları mutlaka alalım görünce. Bakın burada olmuş. Burada da yanık olmuş. Muhtemelen su kalmış orada da yanık oluşmuş. Onun haricinde bir şey yok aslında, sıkıntı yok. Şöyle Deviation Subsessilis. Bu şöyle göstereyim arkadaşlar size.
Şu tür e, Pachyveria, e, bir zor adı var, verigatalı olan. E, çok böyle mavi gibi, yeşil gibi duruyorken bakın alttan şu çizgileri görüyor musunuz? Çizgilerden çok güzel renkler oluşmaya başladı. E, ben dün tabii bu güzelliği görünce hemen yapraklarını yolmaya başladım. Yine biraz, e, biraz dediğim on beş yirmi kadar yaprağını aldım. Çünkü bu güzelliği görünce dayanamadım. Burada da Serrana var. Orion ve orada kendi yaptığım beton saksımda opalinam var. Opalina da biraz aslında güneşte böyle kahverengiye dönüşmüş. Sonra alışmış, böyle pembe pembe olmaya başladı. Burada bu tarafta başka ne var? Şöyle pencerenin dışına çıkayım. Orada pendesim var. Pendes de orayı sevdi. Çok güzel yavrular veriyor. Ee, güneşi seviyor diye e, tam gün artık tam gün demeyeyim, bu e, öğlen güneşi. Öğlenden sonra işte burada da yine dört beş saatlik ama e, sabah güneşinden tabii biraz daha e, sıcak olan bir e, konum. Buraya çıkardım. Burayı da sevdi. Bak burada da renklenmeye başladı. Gerçekten güneşi, açık havayı. Ne kadar çok güneş o kadar iyi oluyor pendes. Bunlar da trompetelerim. Bu anaç olan kendi bitkim. Bunlar da yavruları. Bunlar cluster oldular. Ee, bölmedim. Bölmeye de çalışmadım. Öyle o şekilde koydum bazılarını. Ee, burada da var. Hatta şöyle önünde farklı saksılarda ayrı ayrı diktim. Bakın burada da var. Bu da cluster olmuş. Böyle kıvrımları başladı. Burada da öyle. Trompetelerim var. Ee, orada Magic Red'im var. Bakın ateş gibi kızardı. Bunu e, akşam çektiğimde işte size gösteremiyorum. Böyle ışığı yakalayamayınca veya e, doğru güneşi bulmak lazım. Tam olduğu gibi size yansıtabilmem için. Burada da ellinler var. Ellinlerden de bayağı bir yaprak aldım gördüğünüz gibi aralardan. Oralardan bana yavru verecektir. Burada bir tane filetim var. Ellerini size şu şekilde yakından göstermeye çalışayım.
Şöyle bakın. Pembe pembe oldular. Orada Magic Red'i de yine bu açıdan göstererek çok güzel oluyorlar maşallah. Ama inanın şu an o kadar hava soğuk ki ben akşamları bu pencereleri hiç kapatmıyorum. Her iki pencerede bir tanesi tam açık, belki bir tanesini böyle yarıya kadar kapatıyorum. Seviyor, seviyorlar bu, bu tarafı, bu cepheyi de işte sonbahar itibariyle çok seviyorlar. Burada da çok güzel olacaklar. Bunda çiçeklenme olacak sanırım. Çiçek açacak gibi duruyor. Bundan da yapraklar aldım. Yavruları var. Belki çelik de alabilirim. Bakalım duruma göre, şu an bir sıkıntı yok. Elimde yeteri kadar var. Yedekledim. Şöyle. Evet, bunlar da pembe pembe oluyorlar bakın ortalarda. Bunlar hep e, anne yaprağın altında, annenin gövdesinde, büyük rozetin altında sıkışmış durumdaydılar arkadaşlar. Burayı alınca yeni yeni böyle yapraklar açıldı. Yeni yeni form almaya başladılar. Evet. Burada e, sehpam var benim, orta sehpam. Orta sehpanın üzerine de böyle sofra bezi koyarak saksılarımı koydum. E, burada yine Nobel bebeklerim var. Sonra burada da böyle yedeklediğim Bangkoklularım. Burada da e, neydi bu? Subrigida. Subrigida. Bu da muhteşem bir rengi vardı. Aldığımda e, kenarlara bakın böyle biyelenmeye başladı. Hem gövde hem kenarlar muhteşem bir güzel renkteydi. Ben aldığımda yakından daha da hoşuma gitmişti. Eve geldiğinde iyi ki aldım dedim. E, o rengin tekrar oluşmasını dört gözle bekliyorum. E, bu kupitlerim arkadaşlar maalesef dediğim gibi buraya pencerenin önüne ilk koyduğumda hemen güneş yanığı oldular. O güneş yanığı olan yaprakları ben aldım. E, diplerden de zaten e, yavru geliyor. E, şu nasıl göstereyim size, kaldım o yanık yapraklardan. Bakın şu saksımda göstereyim size. E, böyle böyle bundan daha kötüydüler. Maalesef yandılar. Çok güzel e, Büyüdüler aslında. E, anaç boydalar. E, onları kopardım. E, yavru almak için saksıya koydum. İnşallah onlardan da yine bebekler oluşur. E, bunlar da hepsi çok güzel çok güzel renklenecekler. E, bu kıvırcığımdan da yaprak aldım. E, aslında çok böyle uçları dolgun gibi, uca doğru böyle ince gibi. Bilmiyorum, bakalım bu bebek verecek mi, yavru verecek mi? Aa, bakın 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 arkadaşlar. Buraya atmışım ben sarardı diye şöyle bir alayım atayım derken aslında bakın kök yapmış. Ama ah bir odaklayabilse telefonum ya. Ee, kök yapmış fakat e, yavru yok daha henüz. İşte ne olursa böyle annenin e, yakınında oluyor. Annenin güvencesi altında oluyor her zaman. Bütün canlılarda da olduğu gibi insanlarda, hayvanlarda, bitkilerde e, annenin e, sıcaklığı altında her şey daha güzel gelişiyor, daha güvende gelişiyor. İnsanoğlu misali böyle işte insanlarda annelerinin güvencesi altında çocuklarımız her zaman daha iyi olurlar. Buradan da yine bebek gelmiş. Evet arkadaşlar, buradan başladık. Buradan da veda ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Ee, şunun da şöyle rengini buradan daha iyi e, yansıtabildim size. Şu an fark ettim. Bakın renkler pembeli pembeli. Çok güzel renkleniyor. Çok çok seviyorum bunu ben. Bunun da bir tanesini kaybettim. Öldü arkadaşlar. Bu da yavru. Yeniden e, anneden aldığım yavruyu büyütebildim. Hepsinin güzel güzel renkleneceği e, anı bekliyoruz. İşte renklenmişler mi diye her gün kendimizi böyle pencerenin önüne atıyoruz arkadaşlar. Bitkilerimizin başına atıyoruz. Bakın. Bu da böyle hafif bir turunculuğa girmiş. Bu da renklenecek. Bu da Nobel. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.